This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Güzel.
Kimse okumdan kaçamaz.
Hepinize selamlar çok sevgili YouTube, ben quaderlife. Bugün sizlerle beraber bot lane'de Ashe Karma oynuyoruz. Şimdi kim AFK demişler. Bakalım kim AFK, ben de bilmiyorum bu arada. Şuraya bir geçelim. Oh. Tamam, bir tık hit yedim. Ben base atıp gelsem mi acaba? Tamam. Ben hemen yürüyorum. Yerimize geçelim. Bence yerimize geçelim direkt. Bence yerimize geçelim şu an. Arkadaşlar şu anda dediğim gibi güncel olarak rank birim 2 haftadır hatta rank birim. Onun üstündeki videolarda çalışıyordum ve hatta şu an Titanlardan gelen arkadaşlara şimdiden hoş geldin diyorum. Bugün sizlerle beraber Ashe'in dereceli maçta Silver bir Elo'da neler yapabildiğini göstereceğim. Kanalımda Gold ve Plat maçları mevcut. Bir tane de Silver Elo bir maç çekmek istedim. Hem de birinciyiz zaten şu anda güncel olarak da. Şöyle. Şöyle. Şöyle vurdum çıktım. Yok yok, ölmedi. Ben biraz daha zorlarsa ben onu öldüreceğim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde Yasuo'yu dürttük. Zaten support'ta yoktu. Önde durmasın cezasını çektirdik. Eğer sur vermezlerse çok rahat. Easy bir win olacak bizim için zaten.
Sen kahin misin?
Şöyle güzel güzel güzel. Çok temiz çok temiz, süpersin. Kusura bakmayın, genelde akşamları çekiyoruz video çünkü sabahları hepimizin işi oluyor. Ancak akşama çekebiliyoruz. Hatalarımız kusurlarımız olabilir çünkü gün içerisinde çok fazla train atamıyoruz. Farmı bu arada düzgün yapmaya, son vuruşu düzgün atmaya bakın. Çünkü son vuruşu ne kadar düzgün atarsanız o kadar kolay farm alırsınız. Ve biz şu ana kadar da herhalde bir 5-6 tane farm kaçırdık yanılmıyorsam. Şunları da aldıktan sonra öğreniriz. Şöyle dürttüm ben kenardan. Hemen potumun bir tanesini daha bastım. Ay, Yuumi de geldi. Okey.
Evet. Doğudan
Yasuo'dan efsane hareketler her zamanki gibi. Görmeye alışık olduğumuz.
oynamanın kurallarından biri.
Aynen aynen.
Yok.
Fidlemek. 2 kilo aldım fidliye. Lan kule bana döndü bir anda.
Bırakın lan beni ibneler.
Gariban kedinin işini bitirelim.
Vallahi kedi nereden geldiğini anlamadı yemin ediyorum. Bir önden bir arkadan falan.
Bak.
Aynen aynen.
Ahmet ver.
Ben bunu oynarım bu arada yavaş yavaş.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Güzel.
Mükemmel bir
Çok güzel. Bir anda hızlandırdığınızı aldım ya burada. Yavaşlanan hedeften. Uçtum direkt. Güzel abi, şurayı itelim hemen hızlı hızlı. Çok süper. Bunu da itip hemen base atalım abi. Mis. Süper süper süper. 40, 55 farm arkadaşlar. Silver Elo'da 55 farma 11 farm abi şu an. Çok süper oynuyoruz. En baştaki bir olan anlaşmazlıkla olan hata ve en azından kill almaları dediğim gibi iyi oldu. Yoksa çünkü bu elde çok hızlı sur veriyorlar. Şimdi böyle hızlı hızlı bir aşağı inelim.
Aldım da harbiden hızlı aldım.
Geldim.
Bırakın lan beni ibneler.
Yok da çok ayak
Ah be. Bitkinliği ona atmayacaktım ben bu arada. Bitkinliği Yasuo'ya atıp Yasuo'yu kayıtlayacaktım da atamadım, yanlışlıkla gittim Lilia'ya bıraktım bitkinliği. Gelmesine de gerek yok aslında, zaten alacağız.
verelim de.
Şöyle.
Onu
Güzel. Güzel, onu da ben aldım. Mis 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 mis. Şöyle hızlı hızlı. Ya bir tane maç çektik aslında. Bir tane maçımız vardı. <laughs> 60 dakikalık. Onu atmaya üşendim açıkçası chat size. Hani güzel de taşımıştık ama bayağı uzun bir maçtı. Artık hani ben bile aynen yaklaşan fırtınayı falan fullledik. Hani editlemeye üşendim açıkçası videoyu. Gözüm almadı yani. Bildiğiniz bir saatlik bir maçtı. Gold Platina'da.
Bir şiir de benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Ama yakın zamanda Gold Platina'da bir tane daha maç atacağım Ashe'le alakalı. Diğer ADC'lerin ve diğer AP, AD carry'lerin de videoları kanala gelecek zaten. Şöyle.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hadi çıkabilir miyim?
Kuleye doğru gitmen lazım bence ya. Ona kill vermemelisin bence.
Şöyle. <laughs> Gelen topu da dodge'larken ben. Hem de nasıl taşındığını da görmüş olur çocuklar. Düşük de. Yani bir Diana'dan o kadar da korkmanıza gerek yok. Alın, hata yaptı mesela.
Bir de yürek kesecek ya.
Ultim var.
Güzel.
Çaldım. Koruyun beni.
Vallahi bilmiyorum ama ben adamı direkt aldım. Bu arada 83 farmısı fena değil yani. 10 dakikada birazcık daha iyi olabilirdi aslında. Peki farmı alıp farmı da toparlayalım hızlıca.
Dayı.
Evet. Ben seni kurtarmak için ulti de attım hatta da. Kalkanını bekledim birazcık. Atmadı. Sorun yok. Güzel.
Biraz canım
Güzel abi, bunu da aldık. Şok orada. Güzel şöyle.
olsun.
Şurayı itiyorum hemen. Şöyle şu arkaya da bir tane atalım bakalım ne var arkada. Oh, Yasuo geldi. Bir tık geri çıktım. Yine bir dürttüm, kalkanını aldım.
Onu uyardım.
Orada bence totem var ha. Ben dedim biliyorum çünkü biliyorum abi.
Sen kahin misin?
Ne olduğunu orada az buçuk. Güzel güzel. Ya dediğim gibi bazı şeyler belirginse zorlamaya da gerek yok.
Böyle bir olay çıkabiliriz.
Hemen şu şakoya doğru gidelim. Gel şu şeyi alalım. Herald'ı alalım. Herald'ı alalım.
Biraz güvensiz ama burası. Arkamız belli değil kanka. Dur.
Şöyle hemen. Çok güzel.
Oluyor. Lili'yi ormanında yakalayıp kilitini çalabiliriz.
<laughs>
Oo. Yok. Öyle bir şans.
Güzel. Yasuo'yu gösterdi bize. Hemen şurayı itelim abi. Hızlı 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 itiyorum şurayı. Lane'i. Geldim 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 geldim. Arkamızdan bir queen gelebilir. Aa, göremedim ki hiçbir şey. Hiçbir şey göremedim. Adama vuramadım boş yere.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Going harder, we are more than numbers. Standing in the shade.
Oo. Uy, ultiyi görmediniz bu arada. Ulti çok saçmaydı beyler.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Güzel. Şöyle. Gel bakalım Burak.
Değil mi?
Kesebileceğimiz. Yo, bitirmeye de gerek yok. Ben şurayı iteceğim birazcık. Şöyle.
Böyle kolay ölmem lan.
Şöyle hemen.
Abi ya Aatrox'u izledim biraz.
Şöyle abi. Vurma vurma vurma, gerek yok. Bu videoda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Çıkmadan önce de kanalıma bir abone olup videolarımı beğenirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah, once the drum go dumb. I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10.